Yani ben şey, şey ettiğini görünce, inlemesini görünce kedi falan zannettim. Ne bileyim yani. Gittim baktım çöpün içine. Oradaydı yani.
Kavga mı ettiniz? Niye dövdün kadını?
Kim yani, ben elimi bile sürmedim ya. Biz ayrı yaşıyoruz ki. Yani beraber değiliz. Ayrıca ben şeyi biliyorum. Yapanı biliyorum amirim.
Kim?
Of. Ferhat diye bir herif var. O. Ya şimdi korkuyor o söylemeye. Hatta bana da söyledi. Söyleme dedi yani. O herif getirdi bu kızı o hale.
Kim o adam? Senin karınla ne derdi olabilir?
Onlar şeyler. Beraberler.
Onun için mi dövdün karını?
<laughs> Bak. Ya bakın ben şey yapmadım yani. Dövmedim ben. Yemin ediyorum size. Elim bile sürmedim. Ben onu buldum getirip evimin önüne atılmış şekilde buldum. Yani o çöp kutusunda o Ferhat denilen... Ferhat denilen adamın işi o. Yani benim değil yani.
Nereden biliyorsun?
Ya uf, biliyorum yani adam gibi biliyorum. O yaptı bunu çünkü. Herifin derdi benim çünkü yani. Beni tahrik etmek için yaptı. Biz beraber yattık içeride Ferhat'la. Aynı koğuşta.
Ha, içerideydin bir de sen öyle mi?
Neden girdin içeri?
Trafik suçu. Birine çarpmıştım.
Ölümlü mü? Devam et. Nedir bu Ferhat'la derdiniz? Karını niye bu hale getirdin?
Bizim içerideyken o zamanlar aramızda bir gerginlik olmuştu. Adam o zamandan beri bana takık. Benden önce çıkmıştı dışarıya. Ben çıktıktan sonra da bana hiç rahat vermedi. Yani beni sürekli kışkırtmaya çalışıyor amirim. Benim boşanma işini de duymuş, bu sefer de iç, iç, içeridekiyle beni kışkırtmaya kalktı. Böyle onun etrafında dolaşmaya başladı ki benim başım derde girsin de işte bu halde getirip attı çöpe.
Diyorsun.
Ya vallahi öyle oldu yani. Yemin ediyorum öyle oldu. Yani benim ikisiyle de hiç işim olmaz amirim yani. Ama ben onu öyle görünce insan, hani vicdanlı bir insan ne halin varsa gör diyebilir mi? Mümkün değil. Ne yapayım, ölüme mi terk edeyim yani, ne yapayım? Aldım hastaneye getirdim.
Ya Memur Bey, ya ben size söyledim kimin ne yaptığını. Benimle uğraşacağınıza gidin o alçak herifle şey yapın, uğraşın.
Sen mi söyleyeceksin bize ne yapacağımızı?
Yok yok, affedersiniz ama ben şey istiyorum. Yani yanına kalmasın o Adil'in.
Sen bir doğru konuş önce. Ağzını bozmadan konuş.
Ya affedersiniz ama adam ya gerçekten bu... Neyse.
Bir hanımının da ifadesini alalım bakalım.
O korkuyor ya. Söylemeyecek size. Merdivenlerden düştüm diyecek yani. Korkudan bana da böyle anlattı dedi. Ya aylar önce bizim evden ayrıldı. Ee, amirim biz uzun zamandır da görüşmedik. Öyle merdivenlerden falan da düşmedi ya, düşmedi ya.
Bir de onu dinleyelim. Sonra seninle görüşeceğiz.
Tamam peki, buyurun.
Sen nereye? Otur bekle sen.
Danışmaya soralım.
Dur bir dakika, dur arıyorum ben.
Alo.
Alo. Kardo geldim ben. Neredesin sen?
Ya polis odasındayım, sorguya aldılar beni, iyi mi?
Kapat dedi kardeşim, yasak.
Ya niye? Benim bir suçum yok ki. Niye yasakmış ki?
Bana bak.
Ya Ali kapatmam lazım, yasakmış bana.
Seni niye sorguya çekiyorlar ki?
Dur dur, çıkacağım birazdan. Konuşuruz.
Tamam kardeşim. Ulan kabak bizimkinin başına patlamasın. Fena dağılmış be.
Ne hale gelmiş.
Lan bu herif harbiden hayvan ha.
Manyak. Yazık ya kıza.
Kalk bakalım. Karakola gidiyorsun.
Niye?
Önce karakola, oradan savcılığa.
Niye? Niye abi? Ben bir şey yapmadım ki.
Karın öyle söylemiyor ama. Hadi.
Ne söylemiş?
Ercan ekibe haber ver. Ön kapıya gelsinler.
Bir dakika ya. Bir söyleseniz abi, benim ne suçum var? Ne, ne diyor?
Senin dövdüğünü söylüyor. Karın şikayetçi.
Ya ne diyorsunuz siz amirim? Bir dakika, bir dakika ya.
Benim öfkemden kork demiştim sana, değil mi? Bana itaat etmeyi öğreneceksin demiştim.
Keşke böyle öğretmek zorunda kalmasaydım. Beni mecbur bıraktın. Hadi bir daha sözünden çık da göreyim seni bakalım. Şimdi her zamankinden daha çok muhtaçsın bana. Tam ortada kaldın.
Lan adi namussuz! Ben mi dövdüm lan seni? He? Yalancı köpek!
Kes sesini. Kendine gel, takarım kelepçeyi.
Abi tamam, ben bir şey yapmadım. Ben niye suçlanıyorum ki ya?
Kuzey ne oluyor kardeşim?
Ya Allah'ınızı severseniz ben niye suçlanıyorum abi?
Karın şikayetçi senden. Söylüyor işte. Kocam dövdü diyor.
Ya.
Boşanmak istemediğim için dövdü diyor.
Ya ben yardım ettim abi. En sevdiğimin ölüsünü göreyim yardım ettim abi. Lütfen.
Abi Kuzey yapmaz öyle bir şey. Kadına el kaldırmaz. Vallahi billahi ya.
Ya Zeynep vallahi yalan söylüyorlar ya. Gerçekten yalan söylüyorlar Ali. Ya ne diyor bunlar Ali?
Abi bak ben kefilim, ben kefilim. Benim arkadaşım öyle bir şey yapmaz.
Ya bu niye yalan söylüyor Ali?
Tamam, tamam oğlum sakin ol sen de ya.
Tamam. Tamam bir sakin ol. Tamam sakinim. Tamam abi bir dakika ben yapmadım ya. Ya.
Ee, biz seni götürmekle sorumluyuz.
Ya abi.
Bunları savcıya anlatırsın, uzatma hadi.
Ya vallahi ben...
Yürü.
Abi tamam. Bir dakika. Tamam.
Uzattın ha, yeter. Yürü dedik, yürü işte.
Kelepçe takmayın abi. Abi kelepçe tak.
Abi tamam oğlum sakin ol. Tamam sakin ol.
Ne oluyor? Ya yapmayın bir dakika.
Tamam, Yok bir şey, dur sen.
Ya ne oluyor Ali, ne oluyor?
Ben bir şey yapmadım abi. Abi ben bir şey yapmadım. Abi.
Ulan.
Ali ne oluyor?
Kuzey... Kuzey dövdü demiş Simay. Bu halde bile yalan söylüyor.
Ben bir şey yapmadım ya. Ya ben bir şey yapmadım kardeşim. Ya ya ben kadına el kaldırmam. Ben kaldıramam kadına el. Ama var ya bana bu yaptıklarından sonra beni onu beni beni verseniz onu gebertirim ben.
Akşam akşam başımıza gelene bak ya.
Ya Ali.
Ya Ali bekle.
Ulan Simay, ulan rezil
Ya bir dakika
Ali bir dakika bekle.
Arabanız var mı? Götüreyim sizi.
Ya ben bir şey yapmadım ki abi.
Ya Ali
Ben bir şey yapmadım. Ben suç.
Tamam, tamam gel sen benimle gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.